Olamaz. Tarık!
Hangi hakla benim sözümü elinde tutuyorsun? O kız benim. Benim olan benimle gelecek.
Ben sebep oldum buna. Başımdaki belaya seni de bulaştırdım.
Sen ağlama. Çözeceğim bu meseleyi.
Ne yapıyorsun? Tek başına böyle olmaz.
Evde başka panik yaşanmasını istemiyorum doktor olmaz.
Ateşin var. Doktor çağırmamız gerekiyor. Nöbet geçirebilirsin.
Hayır dedim.
Ben sana gerçek hayatı öğretmeye çalışıyorum.
Gerçek hayat burası baba. Bu dükkan, bu insanlar.
Sen nasıl?
Acil konuşmamız gerekiyor.
Fedakar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.